Abone olmayı unutmayın.
Amerika'daki Yahudi Düşünce Kuruluşu'nun yayın organı Foreign Affairs son sayısında Türkiye paha biçilemez müttefik, tek çare işbirliği diye yazıyordu. Başkan Erdoğan'dan nefret eden bir dergiydi. Seçim süresince Türkiye'deki muhalefete çalıştı. Birleşin diye adeta yalvardı. Önceki gün çaresizlik içinde çırpınan bu derginin Erdoğan'la yüzleşmeye devam edeceğiz, yakın çalışmaktan başka çaremiz yok şeklindeki gözyaşı dolu satırlarını sizlere aktarmıştım. Tabii ağzındaki baklayı da çıkarıyordum. Sıradan bir lider değil, Türkiye'yi dönüştürdü diye yazıyordum. Dönüşmüş, gelişmiş bir Türkiye'yi asla istemezlerdim. Sıradan bir liderle yönetilmemiz en büyük hayalleriydi. O yüzden sanki Türkiye merkezli bir yayın organı gibi işi gücü bırakıp her seçimde muhalefetimizin başarısı için kıçlarını yırttılar. Bu hevesleri her defasında kursaklarında kaldı. Onlara kuzu gibi bir Türkiye lazımdı. Hayt deyince tayt giyecek elemanlar gerekiyordu. Geçmişte ezik, hazır olda bekleyen liderlerle ne güzel istediklerini yaptırmışlardı. Ancak şimdilerde sıradan olmayan bir lider Türkiye'nin çıkarlarına öncelik verdiği için anlaşamadığımız birçok konu ortaya çıkıyordu. Üzerimize her geldiklerinde Türkiye'yi bağımsızlaştıran bir kayaya çarpıyorlardı. O yüzden Foreign Affairs, ABD anlaşmazlığı ağırlaştırmak istemediği için Türkiye'ye karşı gelmekten çekiniyor diye yazıyordu. Kuzu gibi bir Türkiye'den çekinilecek noktaya geldiğimizi açık açık yazıyorlardı. Sizlerle asıl paylaşmadığım bir final çağrısı vardı bu dergide. ABD Erdoğan'ı desteklemese de Türkiye'yi desteklediğini göstererek Türk sivil toplumunu ve muhalif siyasetçileri güçlendirme şansına sahip. Burada anahtar ekonomik yardım olacak diyordum. Hala çıkmadık candan umut kesilmez edasıyla Türkiye'yi kuzuya çevirecek muhalefetten medet umuyorlardı. Muhalefete ekonomik yardımdan bahsediyorlardı. Kimlere ne paralar dağıtılması gerektiğini de yazsalardı da öğrenseydik. Tabii orada en çarpıcı cümle bana göre ABD muhalif siyasetçileri güçlendirme şansına sahip diye açık açık yazıyorlardı. Vay canına sayın seyirciler demenin alemi yoktu. Artık bu bilinen bir gerçek ve bizzat Amerikalılar tarafından açıkça telaffuz edilen bir durumdu. Saklamanın alemi yoktu. Evet, ABD açısından Türkiye'de muhalif partilerde sıkıntı vardı. Partnerleri olabilecek bu partiler yetersizdi. Deniz Baykal'ı ABD'nin çok istediği tezkereye geçit vermediği için FETÖ eliyle kasetle devirip Kemal Bey'i de kasetle yerine oturtmuşlardı. Büyük umutları vardı. Ancak devirmeyi çok istedikleri Erdoğan her defasında dizayn edilmiş muhalefeti yendi de yendi. O yüzden Foreign Affairs açık açık ABD muhalefeti güçlendirme şansına sahip diye aleni yazıyordu. Adamlar bizim muhalefete çekilen operasyonları biliyorlardı. Yazacaklardı tabii. Türkiye'de bugün en büyük ana muhalefet olması gereken CHP maalesef bu noktada değildi. Bir numaralı muhalefet Türkiye'de yayın yapan Amerikan kanalıydı. O kanalda yapılan haberleri izleyen bizim muhalefet ertesi gün üzerine gidiyor, birkaç kelam edip aynı konuda gakkuk ediyordu. Amerikan kanalının haberlerine kilitlenmiş zavallı bir muhalefet vardı. Bu ABD'yi rahatsız ediyordu. O yüzden mutlaka bu konuya el atacaklardı. Malumunuz yıllar önce CHP, HDP'leşecek çünkü bu bir Amerikan projesi diye yazdığımda muhalefetten tonla küfür yemiştim. Bugün HDP ile omuz omuz olmaktan çıkıp artık Amerikan ordusuna bağlı PKK'nın siyasi kanadı HDP'nin elemanlarını dahi parti içine alan bir CHP var. PKK'nın hendek kalkışmasında biz de bölgeye gidip hendeklerde savaşacağız diyen ve Güneydoğumuz için Kürdistan ifadesini kullanan adam CHP İstanbul'da ilçe başkanlığına getirildi. Gelecekte bu adam parti başkanlığına bile gelebilir. Yolu açık. Çünkü artık açık açık yol veriyorlar. ABD'nin de en çok istediği bu. Onlar için normal. Şimdi bazıları aylar sonra İstanbul'a dönüp koltuğuna sarılan İmamoğlu'ndan ümidi kesti. Zaten bir yayın organına verdiği röportaj yüzünden çizik de yedi. Özgür Özel'den medet umuyorlar. Ancak hiç boşuna heveslenmesinler. CHP'nin ABD temsilciliğinde yer alıp bu Foreign Affairs'ın sahipleri Yahudi think tank kurumlarında konferanstan konferansa koşan nice beyaz yakalı var. Onlara gösterilen ilgiyi görünce gülüyorum. Bana göre değişim ABD'den olacak. Oradan bir beyaz yakalı pat diye bir gün CHP'nin başına oturacak. Kasetle lider deviren, değişim yaptığı partiyi şimdiki yetersizlere ve başkasına bırakır mı? Ama ne?
Batı'da özellikle küreselleşmeyle birlikte daha da görünür olan İslamofobik eğilimler son dönemde aşırı sağ ve popülist söylemlerle yeniden gündemde. Aşırı sağın güçlenmesine paralel olarak merkezdeki partilerin de benzer söylemleri kullanması, İslamofobik tutumun normalleşmesine hizmet etmektedir. Nitekim 2021'de Fransa'da Cumhurbaşkanlığı için yarışan Marine Le Pen ve Eric Zemmour'un yabancı karşıtı söylemleri yoğun bir etkileşim aldığı gerekçesiyle Macron tarafından da kullanılmış ve bu söylem sıradanlaştırılmıştır. Uzun yıllardır gündemde olan bu sorunun sadece Batı'ya özgü olmadığı ve Müslüman toplumlarda da yerli bir İslamofobik eğilimin varlığı üzerine ciddi tartışmalar yapılmaktadır. Demografik açıdan kurucu unsurun Müslüman olduğu bir toplumda neden ve nasıl bir İslamofobik eğilim ortaya çıkmaktadır sorusu, Türkiye ve diğer birçok Müslüman ülkede var olan bu sosyo-politik problemin anlaşılmasına katkı sağlayacaktır. Müslüman toplumlarda İslamofobik siyasetin iki temel kategori ve bu kategorilerin modernleşme tecrübeleri üzerinden izah edilebileceği kanaatindeyim.
Birincisi Mısır, Tunus ve Cezayir gibi doğrudan sömürgeleştirilmiş ülkelerdeki kurucu elitin İslam'la kurduğu sorunlu ilişki. İkincisi ise doğrudan sömürge olmamasına rağmen katı ve laikçi bir modernleşme siyasetiyle İslam'ın modernliğin karşısında bir engel olarak görüldüğü Türkiye ve İran örnekleri. Her iki kategorideki kurucu elit İslam'ın moderniteye yani gelişmeye aykırı bir din olduğunu iddia etmiş ve katı bir modernleşme politikası benimsemişlerdir. Bu perspektifte din-devlet ilişkileri de Fransız tecrübesi üzerinden yorumlanmış ve uygulamalarda zaman zaman bu tecrübenin daha katı boyutları sergilenmiştir. Laikliğin siyasi ihtiyaçlar gözetilerek tamamlanması ise dini özgürlüklerin kamusal alanın dışına çıkarılmasında etkili olmuştur. 80'li yıllardan sonra mahkemelerin başörtüsünün yüksek öğretimde serbest bırakılmasını talep eden birçok kararın reddinde laikliğin bu yorumunu kullanması bu bağlamda önemlidir. Nitekim AK Parti hükümetleri döneminde başörtüsünün kamusal alanda serbest olmasına yönelik adımlar her zaman laiklik üzerinden tartışılmış ve dini göstergeler laikliğe yönelik bir tehdit içerdiği varsayılarak engellenmeye çalışılmıştır. 2007 yılında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki başörtüsü tartışmaları, AK Parti'nin 2013 yılında başörtüsü yasağını kapsayan bir demokratikleşme paketinin karşılaştığı sorunlar bize bu alandaki vesayetin ne denli katı olduğunu da göstermektedir. 2013 yılında Ercan Akyol'un başörtülü hakim ve savcı olabilir mi tartışmalarına istinaden çizdiği İslamofobik karikatür, o dönem konuyla ilgili tartışmaların hangi seviyede olduğunu görmemiz açısından önemli bir örnekliktir. Son yıllarda merkez-çevre ilişkilerinin dönüşümüyle birlikte kimliksel göstergelerin kamusal alanda daha fazla temsil edilmesi, İslamofobik eğilim ve saldırıların yoğunlaşmasına neden olmaktadır. Geçtiğimiz günlerde Kocaeli'nde bir minibüste çekilen görüntüler, Türkiye'de bir yerli İslamofobi sorununun olup olmadığı sorusunu gündeme getirmiştir. Otobüsteki bir kadın önünde duran çarşaflı bir yolcuya "Nerelisin, burası Türkiye Cumhuriyeti, burada böyle yaşanmıyor, peçeni al git başka ülkede yaşa" diyerek bağırmış ve otobüsün içindeki diğer yolculardan tepki gelince geri çekilmek durumunda kalmıştır. Olayın bir adli sürece dönüşmesi ve Türkiye kamuoyunda ciddi bir biçimde tartışılması, yaşanan bu olayın müstakil bir vakıa mı yoksa Türkiye'de yerleşik bir hal alan sosyolojik bir sorun mu olduğu tartışmalarına neden olmuştur. Türkiye'de son dönemde kamusal alanda karşılaşılan İslamofobik eğilimlerin medyatik temsillerine bakıldığında bu alandaki sorunların bireysel olmadığı açık biçimde görülmektedir. Özellikle sosyal medya platformlarındaki görünüm bazı durumlarda konunun nasıl normalleştiğini de göstermektedir. Örneğin Ekşi Sözlük'te İslam ve Müslümanlarla ilgili başlık ve içeriklere bakıldığında Batı'da var olan İslamofobik tutumun benzer bir biçimde bu alanlarda karşılık bulduğu görülebilmektedir. Nitekim bahse konu sitede İslam tıpkı Batı'da birçok alanda olduğu gibi terör ve şiddetle özdeşleştirilerek konumlandırılmakta ve Müslümanların kutsalları yok sayılarak ciddi tahriklere imza atılmaktadır.
Peçenin, çarşafın ya da herhangi bir tesettür türünün Türkiye'ye ait olmadığı iddiasını savunanların temel argümanları ya da referansları Türkiye'nin tarihsel tecrübelerine yönelik olmaktadır. Tanzimat sonrasında başlayan ve erken cumhuriyetle farklı bir görünüm kazanan modernleşme tecrübesinin alternatif kamusallıkları toplumsal alanda mahkum ettiği gerçeği bugün kendisini gösteren İslamofobik eğilimlerin zeminini teşkil etmektedir. Kocaeli örneği ve sosyal medyadaki birçok vakıa bize Türkiye'de halen devam eden ciddi bir İslamofobi sorunu olduğunu da açık bir biçimde göstermektedir. Nüfusunun kahir ekseriyetinin Müslüman olduğu Türkiye gibi bir toplumda bu olayların neden yaşandığı sorusunun cevabı ise binlerce yılın yabancısı bir sesin minarelere değdiği bir tarihsel tecrübenin ışığında analiz edilebilir hiç kuşkusuz.